Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 21 Ağustos 2021. Alim konusu üzerine birkaç söz söylemek üzere bu podcast kaydını yapıyorum. Toplumumuzda alim kelimesi ne yazık ki aşınmış, bu tanım aşınmış ve bir krize dönüşmüş durumda. Herkes sevdiği, ilgi duyduğu insana kendi siyasi görüşüyle veya dünya yorumlama biçimiyle uyuşan kişilere eğer sakalı varsa, bir meşrebi, az çok bir eğitimi varsa hemen toplum gözünde, toplum fertleri tarafından alim olarak tanımlandığını ve lider olarak görüldüğünü ne yazık ki temaşa ediyoruz. Böyle bir boşluk asla oluşmamalı. Her sosyal hareketlilikte bir lider, bir ilmi sınıf var. Bu İslam'a özel bir durum değil. Batı, batıl, hak veya hiç İslami ve dini unsur olmaksızın normal sosyolojik hareketliliklerde bile hep bir önder ve ilmi donanıma sahip, işin ideolojik kısmını, fikirsel, felsefi kısmını temellendiren, ilmi yönünün ağır bastığı kişiler, şahıslar olur. Bu devrimlerde de olur, bu devletlerde de olur, bu sosyolojik hareketliliklerde de olur. Elbette ki İslam gibi işte dinde de olur böyle şeyler. Ama problemli olan konu şu, insanların bu tanımları yüklediği kişiler, tanımladığı kişiler, insanların alim diye tanımladığı, öncü, lider diye tanımladığı kişilerin vasıfları ve nitelikleri çok çok değişkenlik gösteriyor. Yani aslında herkes inandığı ve dünya görüşüyle uyuşturduğu kişiye alim sıfatını vererek ilmi anlamda kendini tatmin edebileceği bir zemin buluyor kendine. Bu çok eksik ve yanlış bir tanım. Yani işimize geldiği kişiye biz hoca veya alim diyeceğiz. İşimize gelmeyen kişilerin de böyle olmadığını düşüneceğiz. Bu çok subjektiftir yani. Dolayısıyla bizim nesnel, genel geçer olan, herkesi kapsayan bir alim tanımına, hoca ve ilim sınıfı tanımına ihtiyacımız var. İşte beni bu podcast kaydını yapmaya iten şey de bu oldu. Ne yazık ki toplumda çok öznel ilerliyor bu işler. Herkes işine geldiği şekilde algılıyor. Bu da bir takım aşınmalara sebep oluyor. Dolayısıyla doğru tanımlara, herkes tarafından kabul edilebilecek birçok mezhep, birçok din, birçok siyasi görüş, kim olursa olsun herkesin onaylayabileceği tanımlara ihtiyacımız var.
Bu içinde bulunduğumuz halin en önemli sebeplerinden biri de İslami bir otoritenin olmaması. Dolayısıyla ilmi bir otoritenin olmaması. Böyle bir durum olduğu zaman herkes istediği şekilde yorumlayabiliyor. Herkes istediği şekilde tanımlar yapıp içini şahıslarla ve kavramlarla dolduruyor. Ondan sonra da o kavramlara göre inşa edilmiş fikirler, hareketler topluma yanlış kararları, yanlış sonuçları getiriyor. İşte falanca cemaat, falanca tarikat, falanca yapı işte İslam'ı şöyle kötü temsil ediyor. Sosyal medyada bunu çok fazla duyarsınız. Mesela biri yanlış bir şeyler yapsa, IŞİD işte kafa kesse, falanca işte Fethullahçılar soru çalsa, falanca tarikatten bir işte tarikat şeyhi küçük bir kız çocuğuna işte tacizde bulunsa gibi benzer olan birçok kötü hadise hep insanların şunu demesini doğuruyor. Ya bu hakiki İslam değil, hakiki hocalar değil. Aslında hoca böyle değil. Bunlar İslam'ı yanlış temsil ediyor. Bu evet aslında doğru bir tanım ama genel geçer altı boş bir tanım, yani genel geçerliği yok. Herkes böyle konuşuyor. Peki biri şunu çıkıp demeyecek mi? Yani doğru İslam, hakiki İslam, İslam'ı doğru anlatanlar, yaşayanlar kim? Neredeler bunlar? Yani hep mi yanlışlar göz önünde? Peki doğrusunu anlatın da öğrenelim. Ya da doğrusu nerede yazıyor? Onun için biraz daha böyle bu konuyu anlatmak, biraz daha böyle sancılarımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu konuda bir alim tanımına, inisiyatife ihtiyacımız var. Çünkü ilmi üstünlüğünü yitirmiş bir toplumla karşı karşıyayız. Müslümanlarla karşı karşıyayız. Geçmişte ilmi anlamda alimleriyle birçok topluma yön vermiş, siyasetçiler çıkarmış, bilim adamları çıkarmış, olumlu toplumsal gelişmelere imza atmış bir alim sınıfı bugün ne yazık ki aşınmış bir durumda. Bu hem ülkedeki işte diyanet, dini kurumlar, hem tarikatler, cemaatler, işte ilahiyat fakülteleri, din kültürü öğretmenleri, kanaat önderleri gibi herkesi içine kapsayan genel bir sorun. Ortaya ne yazık ki herkesi kapsayabilecek, herkese doğruyu gösterebilecek, aşındırılmamış, makbul ve makul bir alim tanımı, alim sınıfı ortaya çıkarmak gerekiyor. Bu ilmi üstünlüğünü yitirmiş olmasından kaynaklı olarak ümmetimizin şu andaki en güncel sorunlarından biridir. İnsanlara çözümler üretirken, vaazlar verirken, ilmi neticelere varırken herkesi kapsayan şeylerin ortaya çıkmaması, ne yazık ki alimlerin üzerinde ittifak edilen bir alim tanımının olmaması, kabul herkes tarafından doğru anlaşılmış bir alim tanımının olmamasından kaynaklanıyor.
Dolayısıyla şu soru akla gelir yani. Peki o zaman alim kim? İtaat edilecek Kur'an-ı Kerim'de, Nisa suresinde veya başka ayetlerde dolaylı olarak bize itaat edilecek merci olarak peşinden gidilecek, müracaat etmemiz gereken, başka ayetlerde de böyle ifade ediliyor. Müracaat etmemiz gereken bu kadro, bu kitle nasıl bir kitle? Nasıl insanlar? Bu soruyu evvela Kur'an'a sormak lazım. Ben belki birçoğumuzun fark etmediği, benim de yani yıllar sonra okuduğum zaman daha yeni fark ettiğim bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum Kur'an-ı Kerim'deki. Yusuf suresinde 76. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Fevka kulli zi ilmin alimun. Yani her ilim sahibinin üstünde bir alim vardır. Bazı meallerde bunu tam böyle dediğim, az önce tercüme ettiğim şekilde değil de her alimin üstünde bir alim daha vardır. Her bilenden daha fazla bilen vardır şeklinde böyle farklı mealler veriliyor. Konumuzla bağlantılı olduğu için bu ayeti örnek verdim. Çünkü ayet çok güzel bir noktaya temas ediyor. Alim karmaşası, ilim karmaşası, tanım karmaşası, tanım krizine giriyorsanız eğer Kur'an'dan cevapları net bulabilirsiniz. Bu tür konularda, böyle genel konularda. Hani Kur'an-ı Kerim'de bunlar var. Rabbimiz zi ilm denilen kadro ile, yani zi ilm Arapça ilim sahibi demek. Alim normalde Türkçe'de konuşursak ona da ilim sahibi deriz ama Kur'an-ı Kerim bu kelimeleri ayırmış. Yani ilim, her ilim sahibinin üstünde bir alim vardır diyerek bu iki kelimenin arasını ayırmamızı istiyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim'e göre her bilgi sahibi olan kişi alim değil. Bu bugünkü aslında birçok sorumuza cevap veren bir ayrım. Biz bugün bilgi sahibi olan birçok kişiye, daha doğrusu malumat sahibi olan birçok kişiye alim diyoruz. Demek ki Kur'an'a göre birilerinin bir şeyleri biliyor olması, Arapça kaideleri vesaire, fıkıh kaidelerini ya da tarih bilgileri gibi ya da işte tasavvufla alakalı bazı bilgileri biliyor olması onu Kur'an'ın tanımına göre alim sınıfının içine sokmuyor. Onu zi ilim denen, ilim sahibi denen kadronun içine sokuyor. Bu çok geniş bir havuz. Bunun içerisine Müslümanlardan bilgi sahibi olan, malumat sahibi olan insanlar girdiği gibi, icabında oryantalistler gibi İslam'la çok bağlantısı olmayan, aksine İslam'ı yok etmek için, altını oymak, bitirmek için aleyhinde çalışmalar yürüten insanlar da bu zi ilim sınıfının içerisine girebilir. Dolayısıyla birilerinin bir şey biliyor olması onu alim sınıfına sokmaz. Bence en önemli ayrıntılardan biri buydu.
Peki Kur'an'ın bize alim diye, alim diye tanıttığı bilen kişinin özellikleri nedir? Yani ayet mesela Zümer suresinde Allah'tan hakkıyla alimler korkar buyuruyor. İlim sahipleri korkar demiyor. Demek ki bugün Avrupa'da, Batı'da bilimsel araştırmalar yapan, uzayı, astronomiyi inceleyen kişiler bir kısmı İslam'a dair yönelimlere girseler de büyük bir çoğunluğu aslında şu anda İslam'a yönelmiyor. Normalde bizim için üzerinde düşünmemiz gereken bir husus. Yani Allah'tan hakkıyla ilim sahipleri korkar diye tercüme edersek bu ayeti, onlar da ilim sahibi, onlar da bilgi sahibi, onlar da malumat sahibi. Ama buna rağmen Allah'a dair içlerinde bir korku yok. Birçoğu Darwinist ve materyalist, ateist olan insanlar. Dolayısıyla Allah'tan hakkıyla alimler korkar buyurularak sadece bilgi sahibi olması yetmiyor. Demek ki alim denen bir sınıf var. Bu alimlerin özellikleri var. O özelliklere sahip insanlar ancak Allah'tan hakkıyla korkabiliyorlar, korkuyorlar. Bu sınıfın içerisinde elbette ki ateistler, deistler, materyalistler elbette ki yok. Hatta bunun içerisinde Müslümanlardan olup o alim sıfatını taşımayan, derinlikli bilgiye sahip olmayan, haiz olmayan insanlar da girmiyor. Yani alim dediğimiz insanlar ilmi derinlikli olarak öğrenmiş, tedrisatını sağlam yapmış ve ehliyet kazanmış kişiler. Alimlerin en temel birinci özelliği ehliyet sahibi olmuş olmaları. Yani derinlikli bir ilme sahip olmaları ve içlerinde bir de onları diğer ilim sahiplerinden ayıran, alimleri ilim sahiplerinden ayıran bir de maneviyat yönünün olması. Yani onlar içlerinde Allah'a ait, Allah'a dair derin bir korku taşıyorlar. Buna takva deniyor İslam ilimleri içerisinde. Kavram olarak takva kavramıdır. Onlar sadece Allah'ı bilip kabul etmelerinin yanında bir de ona dair içlerinde bir korku var ve bir muhabbet var. Bu Allah'a karşı duydukları yakınlık onların basiret, feraset sahibi olmalarına sebep oluyor. İşte bu da alimlerin bir diğer özelliği oluyor. İlim sahiplerinde olmayan basiret ve feraset var alimlerde. Çünkü alim herkesin görmediğini görebildiği için Allah tarafından itaat edilecek merci olarak gösterilmiştir, işaret edilmiştir. Alim de zaten bizim gibi hadisatı, olayları yorumluyorsa, bizim gibi o da geç algılıyorsa, anlıyorsa, anlamlandırıyorsa o zaman onun alimliğinin bir anlamı kalmayacağı için onda basiret sıfatının, feraset sıfatının da gelişmiş olması gerekiyor ki toplumlara yön verebilsin, doğruyu Tavsiye etsin, yanlışlara karşı toplumları önceden uyarabilsin. İşte ilim sahipleriyle alimler arasındaki en derin ayrılıklardan biri de budur. Alim dediğimiz kişi aynı zamanda basiret ve feraset sahibidir. Bunu sağlattıran arka planda bir takvası, Allah korkusu ve Allah'a dair duyduğu bir yakınlık var. Bunlar alimlerde aranan şartlar. Ve alim aynı zamanda mücadele insanıdır. Yani bir derdi olan, bir dava sahibi olan insandır. Bunun delili biraz daha kabul-ü amme diyebileceğimiz tarihsel gerçekler. Tarihteki yaşanmışlıklar üzerinden bunu söyleyebiliyoruz. Çünkü geçmişte alim olan, alim sınıfı olarak tanımlanan ve olumlu olarak bugüne kadar gelmiş çalışmaları ve emeği bugün karşılığı övgü ve ittiba olarak alınmış olan insanların hayatlarına baktığımızda hepsinde bir mücadele görüyoruz. O zaman da ilim sahibi olan birçok kişi var. Belki alim sınıfında da olan birçok kişi var ama belki bir kısmı alimlerin o mücadele sıfatını taşımadığı için bugünlere kadar emekleri ve gayretleri ve eserleri teveccüh görmemiş, ulaşmamış. Alim, talebe yetiştiren mücahit sınıfından da olan bir kişidir. Yeri geldiği zaman o basiretinin sonuçlarını mesela bir siyasi karar verebilir bir alim. Tarihte işte dört mezhep imamı dediğimiz İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet siyasi iktidarlarla yeri geldiği zaman karşı karşıya gelmişler. Çünkü bunlar alim sıfatını taşıyorlar ve basiretle geleceği görüp tahminlerde bulunup ileride gerçekleşebilecek muhtemel problemlere karşı toplumları uyarmışlar. Tabi bunlar iktidarların hoşuna gitmediği için, onların politikalarıyla uyuşmadığı için elbette ki cezalandırılmışlar. Onlar da o mücadeleci yönleriyle, içlerinde taşıdıkları o cesaretle dik durmuşlar ve bugün bakın 1,5 milyar İslam aleminin hepsi bu alimlerin görüşlerinin yeküne yakını diyeyim aslında. Bu alimlerin görüşlerinin ardından giderek dini yaşıyorlar. Bu delil onların isabet ettiğinin en bariz örneğidir. Demek ki alimlerin mücadeleci yönü olmalı ve aynı zamanda alimlerin bir de cesur olması gerekiyor. Cesaret sıfatlarının da olması gerekiyor. Tabi bunları dolaylı olarak hadislerden de çıkarabiliriz. Hadis-i şerifte alimlerin peygamberlerin varisleri olduğu söylenir. Peygamberlerde taşınan sıfatların, peygamberlerin ortaya koyduğu hayat tarzının bir benzerini, daha az ve küçük boyutta dahi olsa bir benzerini gördüğümüz insanlar olmalılar alimler. Dolayısıyla en anlaşılır ve basit tanımla alime ne dersek, Şöyle diyebiliriz. Peygamberi hatırlatan ve peygamberi bir liderlikle toplumu öncülük eden kişidir alim. Sadece bilgi sahibi olması yetmiyor yani. Kitap karıştırmış olması, kitaplardaki bilgileri, metodolojiyi, Arap dilinin derinliklerini biliyor olması yetmez. Elbette ki bunlar olmalı. Alim ilmi anlamda ilk söylediğim şart olarak ciddi bir ehliyet sahibi olmalı. Ama bunların sadece tek başına yeterli olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla alimlerin bir de cesaret ve mücadele yönlerinin olması gerektiğini anlarız. Bir de alimlerin muhalefet yönleri, işte tarihteki tezahürlerinden yola çıkarak. Alim eğer muhalefet yönünü taşımazsa, muhalefet ruhu taşımazsa ne yazık ki Kur'an'daki anlatılan olumsuz örneklerin içerisine girer. Hem ilim sahibi sınıfına girer hem de o ilmini de iktidarların lehine kullanan, onların parayla satın aldığı kişiler olarak ilmini kullandığı için alim sınıfından çıkarlar. Dolayısıyla işte Firavun'un sarayındaki Firavun'un zulmünü meşrulaştıran, bildiğiyle amel etmeyen Bel'am gibi bugün de tarihte de insanlar oldu ve oluyor. Söyledikleri, anlattıkları etkili olsa bile hiçbir zaman cesaretle yaklaşamadığı için, mücadeleci bir insan olmadığı için elbette ki muhalefet de ortaya koyamıyor. Mesela liderler, siyasiler, toplumlar ya da yanlış bir karar verdiklerinde, yanlış bir uygulamaya yöneldiklerinde alimler hayır bu böyle değil, hani basiret ve feraset sahibi olmasından bahsetmiştik. Bu Kur'an ve sünnete dayanarak ileriye dair ortaya koydukları tahminler yeri geldiği zaman onların muhalefet de ortaya koymalarına sebep olacak. Bu alimlerin böyle itiraz da içeren bir yönlerinin olması gerektiğini gösteriyor. Ne yazık ki bugün bu konuda bir kısırlık var toplumumuzda. Alimlerin muhalefet yönünün zayıf olması, cesaret yönünün zayıf olması, mücadele yönlerinin zayıf olması, basiret, feraset, takva gibi yönlerinin eksik olması toplumdaki alim sınıfının aslında sayısının çok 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 az olduğunu gösteriyor. Bir de alim toplumun anlayabileceği, toplumla iletişimde sade, anlaşılır, halkın düzeyine inen bir dil kullanır. Alim aslında bu yönüyle evet entelektüel birikime sahip olsa bile sadece belli insanların, aristokratların anlayabileceği tarzda konuşan bir nevi akademik usluba hapsolmuş insan değildir. Alim entelektüel birikimi olsa dahi halk kitlelerine, toplumsal kitlelere konuştuğunda onların anlayabileceği seviyede konuşmalar yapabilen, ilmi ve Kur'an'ın, İslam'ın temel mesajını halka çok anlaşılır bir şekilde sunabilen insandır. Bu da aslında toplumdaki alim diye bilinen birçok insanın bu sınıftan çıkmasına, elenmesine sebep olabilir. Çünkü sadece belli bir kitle arasında konuşulan, belli kabullerle, belli bir seviyede insanlarla konuşulan ilmi meseleleri anlatan insanlara da alim deniyor. Oysa ki alim halkla ilişkiyi kuran, çünkü peygamberler de öyledir. Davetleri çok açıktır, mübindir. Alimin de anlattığı din içerisinde arka planda çok karışıklıklar, derinlikler olsa bile o sade ve öz halini halka sunabilen kişidir. Ve alim elbette ki ilmiyle de aynı zamanda amel eden kişidir. Örneklik esas olduğu için bildiğini sadece söyleyerek, anlatarak değil, aynı zamanda yaşayarak da topluma göstermeye çalışır alim. Ve alim sınıfının özellikleri hakkında ben son olarak da şunu söyleyeyim. Tabii çok çok konu, çok madde daha fazla madde sayılabilir de. Alim sınıfı bir de tek kalmaz. Hani az önce dedim ya, entelektüel bir birikimle sanki çok az bir kitleye hitap eden, aristokrat bir kitleye hitap eden insan değildir. Halk kanadına, halkın tamamına iner. Sade bir dil kullanır. Bu da onun kitleselleşmesinin önünü açar. Yani alimi bu sıfatı hem bildiğini yaşıyor olması hem de halkın diliyle ifade edip sade bir dille toplumla iletişim kurması alimi bir noktadan sonra halkla bütünleştirir ki olması gereken peygamberlerin varisi sıfatıyla olması gereken işlevi yerine getirmiş olur. İşte bu yönüyle alim ilim sahiplerinden üstün hale gelir. Alim etrafına halk kitlesini toplar, cemaatleşir, insanlara, topluma bir şeyler öğretme gayretiyle, kitleleri eğitme gayretiyle bir şeyler yapar. O sadece ilmini ortaya koyarak toplumdan alkış, teveccüh almaksızın aksine toplumu, halkı eğiterek, çile çekerek kitlelerin yetişmesini, öğrenmesini, ilim sahibi olmasını, onların da bir seviyeye ulaşarak toplumun, medeniyetin kalitesinin artmasına sebep olur. Topluma yatırım yapar. Bu yönüyle alimler çok etkilidirler ve cemaatleşirler. Tek başlarına çalışmalar yürütmezler. Eğitim çalışmaları yürütürler. Çünkü alimler bilirler ki peygamberler hiçbir zaman tek kalmadılar. Onlar arkalarında vahiy olmasına rağmen bile yalnız kalmayı hiçbir zaman tercih etmediler. İlmi güçleri olsa bile onlar bildiler ki her zaman halk kitlesini arkalarına almaları, elbette ki ilahi iradeyi yanlarına almalarının dışında maddi bir güçtür ve en önemli güçtür.
Kitlelere eğitim vererek, onların çilesini, derdini çekerek, toplumların yetişmesi için gayret sarf ederek, ilmi çalışmalar yaparak, talebe yetiştirerek alimler topluma yatırım yaparlar. Kendilerinden sonra da bu ilmi birikimin nesillere aktarılmasına vesile olurlar. Bunu yapmayan, sadece eserler yazmakla iktifa eden veya sadece aristokrat bir kitleye hitap etmekle ya da sadece televizyonlarda, medyada insanlara sadece bir şeyler anlatarak aslında daha çok kendisine ve kendi şahsi itibarına yatırım yapan kişiler bu yönüyle alim sıfatının dışına çıkmış oluyorlar. Onlar da yine o İsra suresindeki ayetin ifade ettiği ilim sahibi sınıfına giriyorlar. Elhasılı bütün bu anlattıklarımı toparlayacak olursak alim ve ilim sahibi kişi farklıdır. Alim kendisinden halkın istifade ettiği, sade bir dil kullanarak kitlelerle iletişime geçen ve onları eğiten, cemaatleşen, etrafına halkı alarak onları yetiştirerek derine nüfus edip toplumun içine nüfus ederek toplumun gelişmesine, sonraki nesillere bu birikimin aktarılmasına vesile olarak evvela bir toplumla ilişki içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. O basiretiyle, maneviyatıyla, takvasıyla aynı zamanda gelecekle alakalı, toplumlardaki sünnetleri tespit etmeyle alakalı tahminlerde bulunan, isabetli tahminlerde bulunan, feraseti ve basireti olan bir kişidir. Bundan dolayı da ona biraz cesaret gerekmektedir. Çünkü gelecekle alakalı, toplumların gidişatıyla alakalı yaptığı tespitler bazı insanların hoşuna gitmeyebilir, bazı insanların eleştirisine sebep olabilir. Onun için alimin cesaret sahibi olması, tabi mücadele ehli olması ve bunlarla beraber içerisinde bir de yanlışlarla muhalefet anlayışının da olması gerekiyor. En temelde de ilmi bir yetkinlik, ilmi bir ehliyet elbette ki o kişinin alim olarak tanımlanması için şart olduğunu görüyoruz. Bütün bunlara göre işte YouTube'daki, sosyal medyada videolarını gördüğümüz, Instagram'da kısa kısa kesitlerini gördüğümüz veya televizyonlarda belli aralıklarla gördüğümüz Ramazan ayında iftar ve sahur programlarında gördüğümüz, konferans salonlarında, ilahiyat fakültelerinde ya da herhangi bir yerde karşılaştığımız, gördüğümüz bütün o toplum nezdinde alim diye görülen insanların bu kriterlere göre kıyaslamasını yaparak inşallah bu konuda Kur'an'ın ve sünnetin, ben anlatmaya çalıştığım şeyler daha çok bu minvaldeydi. Bu alim tanımının ne olduğunu inşallah sizler kendiniz de temaşa edebilir, görebilirsiniz.
Rabbim böyle alim olup toplumuna da önderlik edebilecek kişilerin sayısını arttırsın. Ümmetin gerçekten böyle öncülere ve önderlere ihtiyacı var. Diyerek bu şekilde de bitirmiş olayım.